Cumali Ceber diyorum. Bizim neslimize daha uyduğunu düşünüyorum.
Ulan o nedir?
Bu Snapchat.
Siktir git, Allah seni belanı versin. Babanı maymun ettin be.
Ya ben Cumali Ceber derim. Cumali Ceber, Recep İvedik'in birinci bölümü gibi bir şey. Hani Recep İvedik de bir tatile gitmişti. Cumali Ceber de tatile gidiyor.
Evet gene geldim. Ben de bu otelin müşterisiyim. Beach voley oynamak benim de hakkım.
Aynı şey. Onun bir, birinin kolunda kıl var, birinin kaşında kıl var. Abi kardeş gibiler.
Yani film olarak, kalite olarak Recep İvedik daha iyi. Ama şimdi Halil de Vine'dan geliyor.
Suni teneffüs nedir? Nasıl yapılır?
Baba hemen gösteriyorum bak şimdi.
Geri zekalı. Sana!
Hani sonuçta bir şey başarmış adam. O yüzden Cumali Ceber derim yani. Bir şeyden gelmedi ki. Bizim gibi bir insandı sıradan. Hani buralara kadar geldi, film yaptı yani. Bu da bir başarı sonuçta. O yüzden Cumali Ceber yani.
Recep İvedik. Onu bilmediğim için, Cumali Ceber'i bilmediğim için.
Cumali'yi seçelim hadi. Allah seni alsın.
Allah senin belanı versin. Allah seni alsın.
Cumali Ceber. Bilmiyorum, öyle farklı oldu diye hiç tanımıyorum da.
What to do with that big fat butt?
Boy boy boy. Boy boy boy.
Recep İvedik.
Recep İvedik herhalde. Cumali Ceber fragmanını izledim, bana çok saçma geldi.
Ağzına sıçarım ha.
Recep İvedik tabii ki de. Has Türk çünkü.
Ben exchange student olarak gelmişim Kırgızistan'dan. Hemişe bu topraklara varmışam.
Recep İvedik. Diğerini bilmiyorum çünkü.
Cem Yılmaz diyebilirim.
Recep İvedik. Onun sinemalarına falan gidiyorduk. Cumali Ceber'in de videolarını izliyoruz ama yani çok şey, hep aynı şeyler.
Recep İvedik. Öyle evli, barklı, iyi bir adam.
Seviyorum seni.
Canım ben de sesi eksik olma.
E Şahan Gökbakar'dan bahsetmiyor muyuz? E tamam, adam evli, çocuğu da var.
Cumali Ceber. Daha komik geliyor bana.
Allah senin belanı versin şerefsiz. Allah seni alsın.
Recep İvedik çünkü komedi seviyorum, küçüklükten beri de izliyorum.
Recep İvedik. Çünkü çok komik. Rolünü güzel oynuyor, hareketleri falan.
Recep İvedik. Ne bileyim, çocukken daha beynim basmıyorken gülüyordum yani. <laughs>
Cumali Ceber izlemediğim için yani Recep İvedik izlemiştim. Recep İvedik diyeyim.
Gitme kal yalan söyledim.
Recep İvedik daha komik geliyor. Hareketleri daha iyi yani. Cumali Ceber en azından yapmacık.
Recep İvedik komik. Hem de doğaçlama yapıyor bazı filmlerde. Bir de skeç yapıyor. Ke şey skeç gibi hareketler yapıyor.
Cumali Ceber'le eş ya. Recep İvedik yüzde yüz.
Allah seni alsın.
Recep İvedik.
Valla Cumali Ceber'i bilmiyorum abi. O yüzden Recep İvedik diyorum.
Recep İvedik çünkü Cumali Ceber bilmiyorum çok leş bir film gibi geliyor fragmandan falan. Öyle küfürle falan.
Kendi de sıçıyor, ben de sıçıyorum. Aynı bok bok aynı bok. Nedir?
Ama Recep İvedik biraz daha halktan gibi geliyor. Daha komik yani.
Recep İvedik. Sevmiyorum ikisini ama Recep İvedik diyeyim. Biraz daha komik geliyor.
Cumali Ceber. Daha orijinal.
Recep İvedik. Bana da samimi geliyor. Daha şey geliyor. Daha komik geliyor yani.
Recep İvedik. Daha komiğime geliyor. Daha iyi bence.
Cumali Ceber. Recep İvedik çocukça geliyor yani. Artık yani eskiden severdik de. Şimdi Cumali Ceber daha iyi geliyor.
Selamünaleyküm kardeş. Mermerci misiniz? Nesiniz?
Recep İvedik. Daha bilindik ve daha komedi, daha güzel. Tanınan bir isim.
Sen beni tanımazsın.
Recep İvedik. Ya bana çok komik geliyor. Çok yani böyle konuşmaları, günlük yaşantıda böyle kaba insanlar çok gördüğün zaman en azından onları biraz yumuşatabiliyor yani görüntü olarak.
Recep in the house. Give me the music.